Bugün doktoruyla konuştum. Bebeğin durumu gayet iyi.
Hadi Gülfem. Hadi. on beş dakika sonra bitecek bu kabus. on beş dakika sonra bitecek. Sen Enver Sipahi'nin kızısın. Sen Enver Sipahi'nin kızısın. Evet evet. Yani Tibet Bey'in selamları var. Bana yardım edebileceğinizi söyledi. Eşofman kumaşı bakacağım. Tamam. Harika. O zaman yarın bir de gelirim ben. Tamam, teşekkürler. Buyurun.
Ee, Gülfem Sipahi.
Gülru Sipahi ben. Gülfem'in arabası burada yok. Evde yok herhalde. Ben alayım.
Yalnızca kendisine teslim etmem gerekiyor.
Resmi bir şey mi?
Bilgim yok.
Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin ol Gülfem, bir şey olmuyor.
Gülfem Sipahi siz misiniz?
Evet.
Kimlik lütfen.
Ah, tabii. Buyurun.
Şuraya bir imza. Kimliğiniz. İyi günler.
Yine neler karıştırıyorsun sen? Lütfen. Lütfen. Panik atak değil. Şu an değil. Hadi. Hadi ne bekliyorsun? Aç şunu. Hayır. Telefon. Önce telefon.
Efendim?
Eline geçti mi merak ettim.
Evet. Hatta tam olarak şu an elimde. Gülru alıyordu neredeyse zarfı.
Al işte, biliyordum bir şey çevirdiğini.
Tam zamanında yetiştim. Bak, bu D N A testini başıma saran sensin. O yüzden şu an bütün gerginliğimi çekmek zorundasın.
D N A testi mi? Bebek karnımdayken D N A testi yapamazsınız ki.
Garip garip baktı yüzüme. Şüphelendi mi acaba? Yok ya, şüphelenmemiştir. Ne saçmalıyorum ben. Bu deli saçmasından kurtulma vaktim geldi. Teşekkür ederim. Kapatıyorum.
Ne testi ya? Ne testi ya, yapamazlar ki. Dur Gülru, dur, sakin ol. Tamam da bebek bebek karnımın içinde yapamazlar ki, test falan yapamazlar ki. Ne yapıyor bunlar?
Bitir. Bitir artık bu meseleyi. Yapılan test sonucu Enver Sipahi ve Gülfem Sipahi'nin D N A uyuşması yüzde sıfırdır.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne konuşuyordunuz Ömer'le? Sana soruyorum, ne konuşuyordunuz diyorum Ömer'le? Gülfem, panik atak numarasıyla kurtulamazsın bundan. Sana soruyorum. Duydum seni, kaçamazsın bundan, duyuyor musun beni? Gülfem!
Gülru! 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 Ne oldu? Ne oldu? Neyin var? Ne oldu sana?
Ömer.
Bebeğimiz.
Hayır. Hayır. Hayır tamam hayır. Hayır ben yanındayım Gülru. Hayır gidemez tamam. Bir şey olmayacak tamam. Bir şey olmayacak Gülru tamam. Yanındayım ben. Ben yanındayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.